Sevgili gençler merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ömer Güllü, fizik öğretmeni. Retro olarak sizlerle beraberim. Hocam nerede kalmıştık? Hatırlıyorsanız kırılma konusunu bitirmiştim ancak az bir kısım kalmıştı. Tam yansımalı prizmalardan bahsetmem gerekiyor sizlere. Hocam yine aynı kanunlar mı? Evet gençler, aynı kanunlar. Neydi onları bir hatırlayalım isterseniz. Işık az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçerken ne yapar? Normale yaklaşır. Çok kırıcı ortamdan ise az kırıcı ortama geçerken ışığımız ne yapar? Normalden uzaklaşır. Bu kırılma kanunlarına dikkat et. Peki hocam nerede kaldık? Bugün e, tam yansımalı prizmaya geçeceğim ama öncesinde küresel yüzeylerle alakalı size birkaç tane soru daha çözmek istiyorum. Çünkü orada gelmesi muhtemel birkaç soru daha var. Gelin onlara bakalım gençler. Şöyle geldik. Kırılma ile alakalı onlara bakmak istiyorum. Şimdi bizim e, burada bir gözlemci var. Küresel yüzeylerde merkezde bir cisim var, bakın şöyle. Merkezdeki cisim var. K'da ve L'de ve M'de cisim var. Bunlar nerede görülür diye sorsam. Öncelikle M'yi konuşmak istiyorum. Merkezden göndermiş olduğunuz ışın hiçbir şekilde kırılmaya uğrar mı? Uğramaz. Yani aslında eğer cisim, cisimle alakalı cisim merkezde ise, merkezde yani ben M yazdığım yerde ise olduğu yerde görülür. Ya nasıl hocam? Ya nereden bakarsan bak, ya cisim merkezde olduğu zaman, ya merkezden gönderdiği zaman kırılma meydana gelmiyor ki. Kırılma meydana gelmiyorsa cisim nerede görülür gençler? Olduğu yerde görülmek zorunda. Onu geçtim öyleyse, o kolaymış. Hocam peki L'den bakarsa nasıl görülür? Gençler onun yöntemi şöyle. Rastgele bir ışın çiziyorsun şöyle. Bu ışın böyle gider mi? E gider hocam. Niye gitsin arkadaşlar? Dik mi geliyor oradan? Ama hocam bu dik gitmişti. Ya merkezden gönderdin dik gider. Ama merkezden gelmemiş ki bu. Ne yapıyorduk peki? Hemen rengi değiştireyim size. Hatırlayın, normal çizmiştim ben size burada. Merkezden çizmiş olduğum doğru parçası normaldi. Peki hocam burası eğer cam, e, burası da havaysa çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçerken ışık ne yapar? Normalden bak böyle gitmesi gerekirken uzaklaşır. Uzaklaştı. Uzaklaştıysa cismin bulunduğu yer L üssü olmuş oldu. Ha, demek ki hocam cisim cisim L'de ise L'de ise daha yakında mı görüldü? Daha yakında görülür. Onu buradan söylersin. Hocam ben şurayı anlayamadım tam. Nasıl oldu? Bir de anlatır mısın? Hemen anlatayım gençler. Bakın L'den geldi, direkt gitmesi gerekiyordu. Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçerken ışığımız ne yaptı? Normalden uzaklaştı. Bak şuradaki mesafeye dikkat et, uzaklaştı. E, öyleyse ışının kesiştiği yer burası olmuş oldu. E, göz buradaydı. Yakınsa yakın. E, peki hocam K'yı çizecek misin? Çizmeyeceğim. Şekil karışır. Özetle şunu söyleyebilirim. Yakınsa Daha yakında. Ya demek ki hocam yakınsa daha yakında görünmüş oldu. Yani yakınsa daha yakındaysa L yakın mı görüldü? Evet hocam. Peki bu mantıkla uzaksa daha uzaktır diyebilir miyim? Evet. Uzaksa daha uzakta görünür. Yani K ise daha uzak bir yerde görünür. Onu buradan söylersin. Küresel yüzeylerdeki olay gençler böyle. Yakındaysa daha yakında görülüyor. Uzaktaysa daha uzakta görülüyor. Amana dikkat et. Şimdi bir tane daha sorumuz var. Böyle ışığımız gelmiş. Bakın dik gelmiş. Dik çıkmış diyelim. Peki hocam burada A ve C eşit midir? Yani siz burada hani biraz önce aradaki ortamın önemi yok demiştiniz. Bir önceki dersimde. Aradaki ortamı alırsak demiştiniz A ve C aynı gitmiş. Açı da yok. Eşit olmaz mı? Olmaz. <laughs> Nasıl olmaz hocam? E, ortamlar paralelse aradaki ortamı alabilirsin. Yani aradaki ortamı almanın yöntemi neydi? Ortamların paralel olması gerekiyordu. E, ortamlar paralel mi? Belli açı var bakın şöyle. Peki ne yapacağız? Kırılma kanunları. Bak bakayım arkadaşım, kırılma kanunları neydi? Azdan çoğa yaklaşır, çoktan aza uzaklaşır. Ya hocam bunun böyle gitmesi gerekirken ne yapmış? Yaklaşmış. E, yaklaştıysa az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geldik. Işık ne yaptı gençler? Normale yaklaşmış oldu. Peki hocam bunun böyle gitmesi gerekirken e, bu da yaklaştı. Demek ki burası da aynı mantıkla, onu farklı kalemle yazayım. Burada az kırıcı, burada çok kırıcıdır diyebilir miyim? Diyebilirim. Peki hocam ben bunları birleştirirsem e, N B büyüktür neydi? N A idi. Peki N C büyüktür kimdi? N C o da büyüktür N B idi. Biz bunları birleştirirsek N C büyüktür N B, o da büyüktür N A oldu. Amana dikkat. Yani burada e, dik geldi, dik çıktı diyerek, dik geldi, dik çıktı diyerek bu ortamları sen eşit kabul edemezsin. Dikkat et. E, biz burada paralel kayma olayı yok burada. Yani biz paralel gitme olayı yok. Ortamlar paralel değiller. O yüzden sen bunu söyleyemezsin. Şimdi bir tane daha soru çözeyim ben size. Bakın X ortamı var, Y ortamı var. Bir teta açısı gelmiş, geçememiş karşıya. Işık az kırıcı ortamdan e, çok kırıcı ortama ne demiştim ben size? Her zaman geçer demiştim. Işığın karşıya geçemediği durum hangi durumdu? Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama gelme durumuydu. Yani şöyle normal çizdiğimiz zaman e, bu açı bu açıya, yani şu açı e, bir n açısı ise bu açı da n açısı olmuş oldu. Açılar eşit oldu ve burada bir tam yansıma meydana gelmiş oldu. Peki hocam niye tam yansıma meydana geldi? Demek ki biz X ortamından Y ortamına geçince ne olmuş gençler? Ee, çok kırıcıymış burası. Burası da az kırıcıymış. Işık çoktan aza geçemez. E geçmesi için ne yapacağız? Aradaki ortamlar arasındaki farkı azaltmam lazım. Hocam ben bu terimleri anlamıyorum. Yani güzel bir ifadeyle burası üç N, burası bir N ise Şu an geçemez değil mi karşıya? E belki ben bunu hocam açıyı değiştirmeden iki n yaparsam ne olur? iki n yaparsam geçebilir. bir n yaparsam eşit olur. Zaten geçer. Anlaşıldı mı? Yani biz burada e, şu ortamları yaklaştırmamız gerekiyor birbirlerine. Yani dört n yaparsam hiç geçemez. Yani daha da arttırırsam hiç geçemez. E, şimdi ifadeye dikkat et. Diyor ki bana N X ortamı artarsa alfa ne olur? Ya bir kere arkadaşım sen burada üç n'i ne yapmış oldun bu sefer? E, dört n yaptın. E, dört n yaptın. beş n yaptın. Fark etmez. Zaten şu an ne yapamaz? Hiç geçemez. Bizim buradaki alfa açımız ne yapmaz? Değişmez. E çünkü burada sınır açısı nedir gençler? Sınır açısı. E buradaki ne dediğim açıydı. Bu aynı oldu. Yani iki tane n'nin toplamı işte alfa ya da teta ne dersen de fark etmez. Alfa diyelim burada. Alfa olmuş oldu. Değişen bir durum zaten yok burada. Geçemez. Ben biraz daha artırsam geçemez. Ama hocam burada ortamlar değişti. Sınır açısı değişmez mi? Aha o değişir. Peki artar mı azalır mı? Cevaba geldik şimdi. Peki hocam bununla alakalı anlamanın kolay bir yöntemi var mı? Ezberleyebilirsin. Ancak ezber yöntemi kolay bir yöntem değil. Daha kolay değil. E, altta bir örnek var. ikiye bir iken ne yapsın? Şöyle gitsin. üçe bir iken de öyle gider. Hiç geçemez karşıya değil mi? Peki ikiye bir iken şöyle gitseydi, süpürseydi, bak daha rahat görürsün şu anda. üçe bir iken ne yapardı? Tam yansıma yapardı. Niye? E, fark arttı, karşıya geçemedi. Ha, otomatikman sapma miktarı arttı mı? Arttı. Peki hocam şu an ben karşıya alfa ile geçebiliyordum. Benim sınır açım alfaydı ikiye bir iken. Farkı arttırınca alfa ile geçemedim. Ha, demek ki alfadan daha küçük açıyla gelmem mi lazım? Evet, alfadan daha küçük açıyla gelmen lazım ki karşıya geçesin. Yani bu açı, örnek vereyim, şu açı otuz derece ise e, bu açıda otuz yaparsan ne yapamazsın? Geçemezsin. Kaç yapmam lazım? yirmi yap. Fark etmez, daha küçük bir açı yap. Geçersin. Öyleyse sınır açım ne oldu benim? Azalırmış. Yani biz farkı arttırdıkça sınır açısı ne oldu? Azalmış oldu. Bu da zor bir soru. ÖSYM bizi zorlamıyor. Bakın ÖSYM'nin sorduğu sorularda temel iki tane prensip vardı. Neydi o? Az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçerken yaklaşır. Çok kırıcı ortamdan da az kırıcı ortama geçerken ne yapar gençler? Uzaklaşır dersin. Ee, bunlara dikkat et. Geldik asıl konumuza. Tam yansımalı prizmalar. Hocam burada da mı kırılma var? Evet gençler, burada da kırılma var. Başka bir kural uygulamayacağım. Azdan çoğa ne olacak? Çoktan aza ne olacak? Bunlara bakacağız. Hadi hiç vakit kaybetmeden bakalım. E, tam yansımalı prizma niye demişler? Gençler tam yansımalı prizmalarda açı kırk beş derecedir. Bu açılar kaç dereceymiş? kırk beş. Bu açılar kaç dereceymiş? kırk beş. Bu açılar kaç dereceymiş? kırk beş derecedir. Eğer sana tam yansımalı prizma dediyse açıyı kırk beş derece almak zorundasın. İkinci bilmen gereken bilgi de tam yansımalı prizmada camdan havaya sınır açısının değeri kırk iki derecedir. Ne demek bu? Eğer sen kırk ikiden daha büyük açıyla gelirsen tam yansıma yaparsın demek. kırk beşte gelirsen tam yansıma yaparsın. Nasıl yani hocam? Bakın şöyle bir ışın gönderdim. Hemen normal çiz. E bu açı kırk beş ise bu açı kırk beş oldu. Tam yansıma yaptı ve bu açı bu açı eşit oldu. Fark ettiniz mi? Yani buradaki K ışını geldi. K üssü olarak gitti. Yani L geldi bakın şöyle. L geldi. L üssü olarak gitti dersin. Peki hocam buradaki olay şöyle nasıl olur? Bunu ben böyle işte e, M geldi. Dik gelmişti. Dik geldiyse kırılma ne yapmaz? Meydana gelmez. Hemen normal çizdiğimiz zaman e, tam yansımalı prizma olduğunu görürsün. E, böyle geldi ve böyle gitti. Nasıl yani hocam? Bakın normal çiz şöyle. E, bu açı kırk beş, bu açı kırk beş oldu. Normal çiz şöyle. Şu açı kırk beş, bu açı kırk beş oldu. E, tam yansımalı prizma olduğu için e, kırk beş dediğimiz açı e, kırk ikiden daha büyükse e, bu tam yansıma yapmaz mı? Tam yansıma yapar. Onu oradan söylersin. Yani M geldi, M üssü olarak gitmiş oldu. Peki hocam buradan aynı mantıkla N gelseydi ne yapardı? O da aynı mantıkla şöyle çizdiğimiz zaman e, N üssü olarak gider mi? Gider dersin. İşte tam yansımalı prizmalarda kolay aslında. E, gelme ve yansıma açılarına, kırılma açılarına baktığımız zaman e, nasıl geldiyse öyle gitmiş oluyor. Zikzak yapıyor tabiri caizse. Tak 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 tak. Bak geldik tak tak. Tak tak. Yöntem bu. Tak tak yöntemi. Çünkü açı kırk beş derece. Açı kırk beş derece. Bu biraz zor. Bu tamamen deneysel bir sonuç. Hocam peki bu ne? Gençler şöyle bir şey geldik. Şimdi kırılma kanunlarına baktığımız zaman azdan çoğa yaklaştık. Çoktan aza uzaklaştık. Böyle çizebilirim. İşte bu işte e, diyelim ki P ışını olsun. Daha yukarıdan bir tane daha, daha ışın çizeyim ben size şöyle. O da buradan gelsin. İşte bu da R ışını olsun. Şöyle geldik, böyle gittik, böyle gitmiş olduk demiş olduk. Burası da P üssü, burası da R üssü oldu. Şimdi dikkat etmen gereken şey şu. Her ne kadar kırılma kanunlarını uygulasak azdan çoğa yaklaşır, çoktan aza uzaklaşır desek de buradaki ifadede P paralel P üssü, R paralel R üssü olduğu deneysel olarak ben gözlemleyebiliyorum. Yani açılar kırk beş kırk beş derece ise her zaman değil. Yani gelen ışın ve kırılan ışınlar birbirine paralel olmak zorunda. Peki hocam burada nasıl soru gelir? Burada bazen bir de çizim yaptırıyorlar nasıl gidebilir diye. Bazen de hangisi dik çıkar diye soruyor. Mesela birincisini tartışalım. Şekil birdekini. İşte K ile K üssü dik midir? Diktir. L ile L üssü dik midir? Diktir. Evet. Demek ki bu şekilde bir prizma olursa gelen ışınla kırılan ışın birbirlerine dik çıkmış oldular. Yani buradaki ışın hangi ışındı? Gelen ışındı. Buradaki ışın hangi ışındı? Kırılan ışındı. E bunlar nasıl gittiler? Dik gittiler. Peki hocam geldik yandaki örneğe. E bakın buradaki ikinci örnekte M ile M üssü N ile N üssü paralel mi oldu? Evet, paralel oldu. Bazen diyor ki bana hangisinde diyor gelenle kırılan paraleldir diyor. Evet. İkinci durumda gelenle kırılan ne oldu gençler? Paralel olmuş oldu. Ve geldik son duruma. Son durumda da paralel mi oldu? Evet. Üçüncü ve son durumda. E burada da gelen ışınla e, kırılan ışın e, birbirlerine nasıl olmuş oldu? Paralel olmuş oldular. Amana dikkat. Tam yansımalı prizmalarda sınır açısı kırk iki derecedir. Biz kırk beş ile geldiğimizden dolayı kırk beş derece daha büyük bir açı olmuş oluyor kırk ikiden. O yüzden ben ne yaparım? Tam yansıma yaparım. İfadeye dikkat et. Şimdi aşağıda bir sorumuz var bununla alakalı. İşte hepsi süpürmüş. Ama bu tam yansımalı prizma kırk beş kırk beş, bu otuz yedi elli üç, bu da otuz altmış üçgene verilmiş doksan derece. Bunlar da kırıcılık indisleri demiş. Hocam ne yapacağız? Eşit mi bu ortamlar? Olur mu hiç? Gençler bu açılar aynı değil ki. Açılar aynı olmadığından dolayı bunlar ortamlar eşittir diyemezsin. Peki hocam ne yapacağız? Yöntem var mı? Yöntem basit bir yöntem var. Yöntem nasıl? E hocam bu normal çizin ilk başta. Herkes çizsin bakayım normali. Çizdik. Bir tane daha çizdik. Normal aldık. E bunun kırk beş derece olduğunu ben biliyorum. İşte bu gitmesi gereken yerden şöyle sapmış. Ne kadar saptı? kırk beş derece saptı. Hocam bu böyle bakıyorum. İşte gitmesi gereken yerden işte elli üç ise şu açı kaç derece yaptı? elli üç derece saptı. Bak saptı diyorum. Saptı. Saptı. E geldik son öncüle. E, hocam otuz ise doksan olduğunu biliyoruz şurasının. E, altmış yapmış oldu. E, ve bunun böyle gitmesi gerekirken şu açı iç tersten dolayı kaç yaptı? altmış yapmış oldu şu açı. altmış derece ne oldu gençler? Burası saptı. Hocam bu niye önemli? Şimdi ben burada şunu söyleyebilirim. Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama ışık her zaman geçemeyebilir. Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçer ışık ne yapar? Normalden uzaklaşır. Ama hepsi uzaklaşmış. Neye bakacaksın? Sapmaya bakman lazım. En çok sapan kim? Ha, hocam öyleyse ben şunu yazabilir miyim? Sapma miktarı artarsa, sapma miktarı artarsa kırıcılık da artar. İfade dikkat et. Ha, demek ki hocam en çok sapan kim? En çok sapan Z. N Z en büyüktür. altmış sapmış. Daha sonra kim? Daha sonra elli üç sapan ki var. O da kim gençler? N Y. Daha sonra kim sapmış? Hocam N X sapmış. Orası ne oldu? N X oldu. Bu şekilde söylersin. Tamam, bunların tamamı çok kırıcıdan nereye geçmiş gençler? Az kırıcı ortama geçmişler. Ancak sapmaya baktığımız zaman sapma miktarı dikkat ettiysen en fazla kimde? altmış derece ile Z'de. Demek ki en son kim sapmış? En çok sapan Z'ymiş. Onu buradan söyleriz. Şimdi geldik hocam e, tam yansımalı prizmalardan falan bahsettik ama günlük hayatta kullandığımız bizim e, prizma ile alakalı uygulamalar var mı? Var gençler. Peki hocam bu uygulamalar ne? E, fiber optik kablo teknolojisi. Hani biz diyoruz ya size ışık hızında internet diyoruz. Aslında <laughs> ışık hızında internet derken e, Reklam firmaları aslında yanlış bir tabir kullanmıyorlar. Veri akışı ışıkla meydana geliyor. Bizim kullandığımız bakır kablolar vardır ya, orada elektronların bir yerden bir yere iletimiyle potansiyel farkla hatırlayın bir elektron akışı meydana geliyordu. Ama buradaki veri akışı ışıkla oluyor. Yani ışık gönderiliyor. Işıkla gönderildiği için ışık hızında internet demek aslında çok da yanlış bir tabir değil. Yani adamlar reklam yaparken doğru söylüyorlar. O fiber internetlerin mantığı o. Peki hocam ışıkla veri aktarımı nasıl oluyor? Veriyi gönderdiniz gençler bir yerden bir yere. Bak burası eğer bir fiber kabloysa, fiber kablo demek gençler cam yününden yapılan bir kablodur. Ee, çok ince, o kadar hassas bir kablodur ki kırılması muhtemel, yani onu söyleyebilirim. E, geldik tam yansıma yaptık. Geldik tam yansıma yaptık. Geldik tam yansıma yaptık. Yani ışık, burada ışık e, tam yansıma yaparak ortamı terk eder ya da ilerler. Veri tam yansımayla bir yerden bir yere aktarılır. Ha demek ki hocam fiber optik kabloda veri akışı nasıl meydana gelmiş? Işıkla meydana geldi. Tam yansımayla oluşuyor. Söylersin. Fiber optik kablo teknolojisinde ışığın hangi özelliği varmış öyleyse? Tam yansıma özelliği vardır. Onu söylemiş olduk. Peki hocam geldik Serap. Hani Serap <laughs> sıcak yaz günlerinde daha çok gözlemliyoruz. Mesela şu an yaz dönemine giriş yapmış olduk sizlerle. Güneşten gelen ışınlar yola çarptığı zaman işte yol üzerinde sanki böyle bir su birikintisi varmış gibi gösteriyorlar. Peki hocam bunun mantığı ne? Mantığı şu gençler. Isınan hava ne yapar? Isınan hava genleşir. Genleştiği zaman yukarı çıkmaz mı? Çıkar. Ve burada işte N bir, N iki olarak hava katmanları oluşur. İşte bu farklı yoğunluğa sahip, farklı kırıcılığa sahip hava katmanları oluşur. İşte hava katmanlarına giren ışık bir kısmı burada tam yansıma yapar. Bir kısmı karşıya geçer, bir kısmı iletilir. Ama ışığın bir kısmı ne yapar? İçeride kalır. Öyleyse bu olayda gençler kırılma olayı var mı? Evet var. Kırılmadan dolayı ışık ne yapar? Doğrultu değiştirir. İkinci meseleye geldik. Hocam bu olayda tam yansıma olayı var mı? Tam yansıma olayı da var. Çünkü tam yansıma olayı olmasaydı burada e, arada N bir ve N iki ortamları arasında bir ışık kümesi ne yapmazdı? Meydana gelmezdi. Burada tam yansıma olayı da vardır. Bunu buradan söylersin. E, ama dikkat. Yani Serap gibi bu olaylar var. Bunları söyledik. Şimdi şöyle bir uygulama sorusu yazdım size konuyu toparlama adına. N bir N ikiye geçerken hangisini izleyemez diye sormuş. Peki N bir N iki hakkında bilgi var mı gençler? Yok. Ben size sorayım, siz söyleyin. Şunu izleyebilir mi? Birincisine. Birincisini izlemesinin yöntemi ne? Az kırıcıdan çok kırıcıya geçerken ne yapar gençler? Azdan çoğa geçerken normale yaklaşır. İzler. Peki hocam şunu izleyebilir mi? Eşit gitmiş. İzleyebilir. Eğer N bir eşittir N iki olursa kırılma olur mu? Kırılma olmaz. Hocam peki üçüncüsü şunu izleyebilir mi? Dördüncüsü bunu izleyebilir mi? Beşincisi de bunu izleyebilir mi?
İşte şu açı bu açı eşit oldu ama dikkat et. Altıncısı da şunu izleyebilir mi? Şu açı da daha büyük açı olmuş oldu. Gençler üç, dört ve beşi izleyebilir. Yani eğer N bir büyüktür N iki ise. Niye hocam? Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçerken üç farklı durum vardı. Neydi o? Hatırlayın. Gelme açısı küçüktür sınır açısı ise üçüncü durumu izleyebilir. Eğer gelme açısı eşittir sınır açısı ise süpürür. Eğer gelme açısı büyüktür sınır açısı ise ne yapardı? Tam yansıma yapardı. Ama altıncı durumu izleyebilir mi? altıncı durumu izleyemez. Ama hocam uzaklaşmış. Ya gençler uzaklaştı da dikkat etmen gereken şey o değil. Uzaklaştığı esnada gelme açısı ve yansıma açıları eşit olmadı. Bak altıncı durum zaten ne yapamaz? Olamaz. Öyleyse hocam birinci durum olur mu? Evet. Az kırıcıdan çok kırıcıya geçerken, yazmak isteyenler varsa not aldırıyorum. Az kırıcıdan çok kırıcıya geçerken yaklaştı normale. Ee, ikinci durum nasıl oldu? E, ortamların kırıcılık indisleri eşitse direkt geçebilir. Üçüncü durum ne oldu? üç, dört ve beş, beşinci durum. E, çoktan aza geçerken eğer sınır açısından küçük açıyla gelirse üçüncü durum meydana gelir, uzaklaşır. Peki hocam dördüncü durum nasıl oldu? İşte gelme açısı dediğimiz şu alfa açısı var ya. Eğer sınır açısına eşitse süpürür. Yani karşıya geçtin geçemedin gibi oldu. Ve beşinci ve son durum, çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama geçerken eğer alfa dediğimiz açı sınır açısından daha büyük açıdaysa, daha büyük açıda geldiyse tam yansıma yapar. Çoktan aza üç tane durum var. Bunu kafana kazı. Dersin başında not yazdırmıştım ben size. O notları yazıyorsun. Notları görmek istiyorum ben. Herkesin <laughs> defterlerini göreceğim. Bu notlar altın değerinde. Çünkü konu bilgisi mutlaka elzem. Onu söyleyebilirim gençler. Ders bitmeden az bir kısım kaldı. Onu anlatıp bitirmek istiyorum gençler dersimi. E, hocam ne kaldı peki? Şimdiye kadar hani kırılma daha bitmedi mi? Bitti ama e, bir uygulaması daha var. Paralel kayma diye. Onu bahsetmedim. Hani unutmadan onu da bahsedeyim. E, hocam soru geldi mi oradan? Paralel kaymadan soru gelmedi. Ancak kırılma adına e, kırılma uygulaması olarak güzel bir uygulama. Biz o paralel kayma meselesini o yüzden bilmemiz gerekiyor. Peki hocam paralel kayma nedir? Paralel kayma. Gençler adı üzerinde üç tane ortam alacağım ben. Bak şöyle. Birinci ortam şurası olsun. İkinci ortam şurası olsun. İşte burası n olsun. iki n olsun. üç bir de bir n olsun. Yani birinci ortamla birinci ortamla üçüncü ortam eğer indisleri eşitse, eşit mi?
Eşitse işte ışığımız ne yapar diye tartışalım sizlerle. Yani hocam şuradan bir ışık gönderdik. Evet gönderdim. E, azdan çoğa geçerken ne yapar? Az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama geçerken ışığımız ne yapar? Normale yaklaşır. Evet yaklaştı. Yani şu açı I ile geldi. Bu açı neyle gitti? R ile gitmiş oldu. Peki çoktan aza geçerken ne yapar? Normalden uzaklaşır. Bak ne yaptı? Çoktan da aza geçerken e, burada yaklaşmıştı. Uzaklaştı. Uzaklaştığı esnada dikkat etmen gereken şey şu. Gitmesi gereken yerden bir miktar kaymış oldu. Peki hocam şu açı iyi ise bu açı da iyi olmak zorunda mı? Evet gençler zorunda. Niye? Hatırlıyorsanız aradaki ortamın tek bir görevi vardı. İletimde. E, birinci ortamla üçüncü ortam aynıysa buradaki i açıları da birbirlerine eşittir. Değişmez. Hocam burada R ise burada Z'den dolayı burada R midir? R'dir. Şimdi buradaki sapma miktarı, X dediğimiz sapma miktarı nelere bağlı diye ben size sorsam. Hocam birinci ortam işte N bir olsun, burası N iki olsun, işte burada N bir ortamı olsun. Desem ki ben size N iki ortamı artarsa, tartışalım. N iki ortamı artarsa, yani N iki daha kırıcı olursa ne olur? Ya hocam ben biliyorum onu, ışık daha çok kırılır. <laughs> Evet. Ben N birden N ikiye geçerken N ikiyi arttırırsam e, ışık daha çok kırılmaz mı? Daha çok kırılırsa ne olur gençler? Şöyle farklı kalem alabilirim sizin için. Bak daha çok kırıldığı buradan çıkmış oldu, fark ettiniz mi? Sapma miktarı ne oldu? Arttı. N iki artarsa X sapma miktarı ne yaparmış? Sapma miktarı artar. Hocam şu mesafe D olsun. D de kalınlık olsun. D dediğimiz kalınlık artarsa ne olur? E daha kalınsa gençler bu daha ileriden gider, daha çok sapar. X sapma miktarı ne yapar? Artar. Harikasın. Hocam şu açı önemli mi? Önemli. İ açısı artarsa ne olur? Onu görmek zor. Tam tersini yapacağım. İ açısı azalırsa ne olur? Gençler İ açısı azalsın. Sıfır yapsın hatta. Şu an i'nin değeri ne? Sıfır. E sapma ne? E sapma da sıfır. Dik geldi çünkü. Bak ben ne yaptım? Yöntem o kadar basit ki. Ama hocam açıyı arttırırsak ne olur? Açıyı arttırmaya geleceğim şimdi. Sen şunu anla. Biz i açısını azalttık. Dik göndermiş oldum. E dik gönderirsen sapar mı? Hocam sapmaz. E sapmadı bak direkt geçti. İ açısı azaldı, sapma azaldı. Ha öyleyse i açısı azaldı, sapma azaldıysa bunun tam tersi i açısı artarsa ne olur? Sapma miktarı artar dersin. İşte gençler biz buna paralel kayma diyoruz. Yani paralel kaymada ortamlar bu şekilde paralelse aradaki ortamı aldığınız zaman birinci ortam ve üçüncü ortamdaki açılar birbirlerine eşit olmak zorunda. Bu ortama ben paralel kayma diyorum.
Amana dikkat et buna. E, kırılmayla alakalı gerçekten güzel bilgiler verdim sizlere. Dersin arkasından bir yere ayrılmayın. Hemen sıcağı sıcağına bu dersle alakalı soru çözümlerimiz var. Konuyla alakalı, konunun pekişmesi adına soru çözümlerini mutlaka izlemelisiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü konu diğer türlü oturmaz. Fizik dersi uygulama dersidir. Konunun oturabilmesi için bol bol soru örnekleri görmenize fayda var. Sizler için seçmiş olduğum güncel sorularla e, konu daha da iyi oturmuş olacak. İnşallah optikle alakalı sıkıntınız kalmamıştır. Bir sonraki dersinde ne var? Hocam bir sonraki dersinde mercekler. Merceklerle sizlerle beraberim. Bu arada merceklere geçmeden önce aynalarda sıkıntımız varsa mutlaka giderelim. Çukur ve tümsek aynayı mutlaka halletmenizi istiyorum. Ondan sonra mercekler sizin için çok daha rahat bir konu haline gelecektir. Gençler kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derslerimde tekrardan görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla. Hadi iyi çalışmalar hepinize.